Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas FX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Dünkü görüşmelerin ardından biraz daha değerli metal ve en azından petrol tarafında reaksiyonları gördük. Bugün itibariyle Asya açılışı sonrası Avrupa seansı ile birlikte petrol tarafının tekrar hareketlendiğini görüyoruz. İlk etapta bir değerli metal gruplarına bir miktar bakalım. Özellikle altının hareketinin biraz daha yataylaşmasının yanı sıra paladyum ve platin tarafını da incelemekte fayda var. Sonuç itibariyle Rusya'nın da %50 küsurla birlikte paladyum tarafında söz sahibi olduğunu da unutmamakta fayda var. Şimdilik özellikle son zamanlarda bütün değerli metallerin fon girişlerinde fazlasıyla yükselişler söz konusu. Powell'a parantez açmaya çalışacağım. Powell'ın ağırlığını, Fed'in ağırlığını unutmamakta fayda var. Hatta <clears throat> değerli metallerde bir miktar değişik bir senaryoya, sert geri çekilme senaryolarının da olabileceğini hatırlatmakta fayda var. O yüzden ilk etapta paladyum fiyatlamalarıyla biraz daha başlayalım. Son zamanlarda 2500'lü seviyeleri zaten halihazırda test ettik. 1700, 1900'lü seviyelerin üzerinde tutunmakla birlikte son bu Rusya'nın asker yığmaya başlamasından sonra piyasalar tedirgin oldu. Rusya'nın da sonuç itibariyle %50 küsurluk bir ihracatı elinde bulundurduğu bir güç var. Yaklaşık olarak 200 günlük hareketli ortalamaların bayağı üzerinde bulunmaya başladık. Bu da 2500'lü seviyelere bizleri getirdi. Önemli direnç seviyelerine şimdilik yakınız. Sabah saatleri itibariyle 2500'lerin üzerinde tutunmaya devam ediyoruz. Dün aynı şekilde bu seviyelere yakın kapanışlar gelmeye devam etti. Şimdilik Paladyum'da 2547 direncini takip edebiliriz. Bu seviyeler tekrar aşılacak olursa uzun zamandır pandemi yakınlarındaki, pandemi zamanlarındaki üst seviyelere doğru 3190'lara doğru yeni rekorlarla birlikte Son zamanların yeni rekorlarıyla birlikte diyelim. Paladyum tarafında alıcılı ataklar ön planda olabilir. Çünkü ons tarafını biraz daha bastırmaya çalışıyorlar. Gümüş tarafını da keza bastırmaya çalışıyorlar. Burada Fed'in ağırlığı söz konusu. O yüzden bu gelişme bir miktar Rusya'nın da bu en azından elinde bulundurduğu işte buğday tarafını keza birazdan buğday grafiğiyle birlikte gelişmeleri de aktarmaya çalışacağım. Bu buğday tarafı Türkiye'yi de fazlasıyla etkileyebilir. Dünyayı da etkileyecek zaten. O yüzden 2547 direnci önemli olacaktır. Bu seviye aşılamaz ise paladyum tarafında da tekrar bir kar satışları 2300'lere kadar, 2304'lere kadar bizleri getirebilir. Fakat 2547 direncini aşacak olursak kademeli olarak 2786 ve 3190'lara kadar paladyum tarafının önü açık gibi görünüyor. Rusya'nın %50 küsur bir üretimi elinde bulundurduğu gücüyle birlikte bu tarafa atlamamakta fayda var. Keza aynı şekilde platin tarafına da bakacak olursak platin tarafı şimdilik hem altın hem gümüşle birlikte paladyuma nazaran biraz daha yatay seyrediyordu. En azından 1050 seviyelerinin üzerinde bulunuyoruz. Bir miktar daha yükselişlerle birlikte platin tarafı da yaklaşık olarak 1200 seviyelerine doğru yolculuğu sürme ihtimali söz konusu. Özellikle 1190-1200 kanalının önümüzdeki süreçte önü açık olabilir. Değerli metal grubunda rally tam anlamıyla bitmiş mi? Tam anlamıyla diyemeyiz bunu. Çünkü Rusya'nın da artık biraz daha konvoylarına, askeri anlamda Kiev'i kuşatmasına ve onların da gaza bastığını söyleyebiliriz. Dünkü görüşmelere rağmen. Fakat altın ve gümüşte farklı senaryo olabilir. Bu birkaç gün içerisinde aynı şekilde paladyum ve platini de etkileyebilir. O senaryoya da gelecek olursak Putin tarafının şimdilik dünkü müzakerelerde halihazırda işte görüşmelere açığız, elimizden geleni yapacağız. İçinde bulunduğumuz bu ekonomik ekosisteme zarar verme niyetinde değiliz açıklamaları söz konusuydu. Halihazırda Ukrayna tarafından sevkiyatları da keza devam etmeye çalışıyor. Fakat Fed tarafı nasıl bir hamle yapabilir? Dünkü yayında biraz daha bahsetmeye çalışmıştım. Sonuçta yaklaşık olarak 600 küsur milyar dolar Rusya'nın elinde bulundurduğu büyük bir miktarda altın rezervi var, dolar rezervi var ki dün itibariyle çok ciddi anlamda hem emlak sıkıntıları hem de Rusya'nın da bir miktar dolaylı olarak arkasında durmak diyebiliriz. Çin'in piyasalara çok büyük miktarda dolar enjekte ettiğini biliyoruz. O yüzden bu SWIFT yaptırımları biraz önemli. Fakat SWIFT'in kripto paralara kayma ihtimali de var ki JP Morgan CEO'su dün itibariyle bunu da dedi. O yüzden bu gelişmeler altından, petrolden veya netcast tarafından, doğalgazdan Rusya'nın dolaylı yönden kendisini hedgelemesi demekti. Bunun olmasını engellemek için altında ve özellikle petrol tarafında çok ciddi düşüşler gözlemleme ihtimalimiz de var. Nasıl olur? Powell'ın konuşmalarıyla birlikte şimdilik 50 baz puanlık senaryo biraz daha ötelenmiş görünüyor. En azından beklentiler, anketler, ikili opsiyonlarda çok ciddi düşüşler var 50 baz puanın olmaması yönünde. Mart ayındaki Fed'in ilk faiz arttırma ihtimaliyle birlikte 25 baz puan fiyatlanıyor zaten. Altın tarafını bastırmak adına çok ciddi bir hamle olabilir. Agresif bir başlangıç yapma adına bu hafta Powell kongrede yapacağı açıklamalarda bunun önünü açık bırakırsa, kapıyı açık bırakırsa bu da tahvillerin çok ciddi yükselmesi demek, doların aynı şekilde yükselmesi, güçlü duruşu demek. Bu da değerli metalleri en azından Rusya'nın bu taraftan kendisini hedgelememesi adına diğer Swift'ten çıktı ama sonuçta elinde bulundurduğu rezervler petrol tarafı ve netgas tarafı ile birlikte hedgelememesi adına enerji grupları ve değerli metallerde çok ciddi geri çekilmeler görülebilir. Şimdilik Rusya'nın askeri sevkiyatı hacimli bir şekilde devam ediyor. Sivillere zarar gelmesin diye bir miktar uğraşıyorlardı. Fakat sivillerin de kendilerince Ukrayna'nın da yaptığı savunmayla birlikte bir miktar siviller işin içine karışınca Rusya'nın da tekrar ciddi anlamda askeri sevkiyatları hem silah anlamında, ağır silahlar anlamında hem de asker anlamında devam ediyor. Biraz dağınık görüntüler vermeye çalıştılar. O da oldu zaten. Fazlasıyla kayıplar da vermeye başladılar. Bunların artması tekrar bizleri 1912-1940 kanalına doğru itebilir. Bu gelişmeler önemli. Fakat Powell dediğim gibi veya Batı güçleri altını düşürmek için, altın gümüş tarafını düşürmek için eğer ki düğmeye basarlarsa, birkaç hafta öncesinde bahsettiğim eğer ki 1830'ları 1827-33 kanalını dip yapabilirsek 1900'lerin önü açık. Fakat bu dip seviyelere ciddi anlamda çekilme senaryosu da ön planda olabilir. 100 küsür dolarlık bir düşüş Rusya'nın altınlarını bakalım piyasaya sürebilecek mi, satışlarını yapabilecek mi görmekte fayda var. Rusya'nın işine gelmeyecektir. Batı da bunun bilincinde. Petrol tarafında ve altın tarafında çok ciddi düşüşler olabilir. Bunu unutmamakta fayda var. Teknik anlamda dediğim gibi 1887'nin önemi şimdilik fazlasıyla ön planda. Bu destek seviyesini kırarsak 1874-61 kanalına doğru hareketler gözlemlenebilir. Fakat 1904 ve 12 üzerinde kalıcılık, bu kanaldaki kalıcılık herhangi bir askeri müdahalenin devam etmesi, Kiev'e atakların olmasıyla birlikte muhtemelen yükseliş senaryosu devam edebilir. Enflasyon riskini de unutmamakta fayda var. Hem altın hem gümüş hem değerli metallerde fiziki talepler ve fon olarak çok ciddi girişler, yükselişler söz konusu. Bunu da yadsımamakta fayda var. 1912 aşılırsa 1940-74 kanalı ön planda olma ihtimali söz konusu.
diye aktaralım. Buradan endekslere gelelim. Endeks grubunda Nasdaq'ın biraz daha pozitif ayrıştığını görüyoruz. Bu Swift'in en azından çıkarılmasıyla birlikte artık G7 ülkeleri veya çoğu ülke Rusya'ya kendilerince hem hükümet, devlet anlamında hem de iş, büyük şirketler anlamında yaptırımlarını, yasaklarını koymaya devam ediyor. Asya tarafında eski 1910'larda ciddi düşman olan Japonya tarafı elini ardına koymadığını söyleyebiliriz. Çin biraz daha tarafsız kalmaya çalışıyor. Türkiye'de öyle kalmaya çalışıyor. Bunlar önemli. Fakat Asya tarafında Japonya'nın, Güney Kore'nin ciddi yaptırımları getirdiğini söyleyebiliriz. Avrupa tarafı keza öyle. İsviçre'de uzun yıllar sonunda Swift'e katılarak tarafını seçti. Batı bir vücut, yekpare vücut olarak hem hükümet hem medya kanalıyla elinden geleni ardına koymuyor zaten. Kripto paralara ciddi anlamda dün Binance'ın yaptığı bir açıklama vardı. Rusya'daki yatırımcılarımızın hala işlemlerine devam edebileceğini vurguladılar. Şimdilik bir sıkıntı olmadığını vurguladılar. Bu kadar finansal anlamda yaptırımlar ve sıkıştırma devam ettikçe kripto paralara yaradı. Nasdaq tarafı pozitif ayrışıyor. Biraz daha pozitif ayrışmaya devam edebilir. En azından Bitcoin ve kripto paralardaki değişik volatil hareketlerle birlikte şaşırtıcı olmaması adına birazdan teknik seviyelere değineceğim. Bir miktar daha Nasdaq tarafında 14.450'li seviyeleri 448 direncine doğru ataklar ön planda olabilir. Keza S&P tarafı da pozitif seyreden, pozitif ayrışan taraf ABD tarafında 4448 direncini aşarsak 4582 direncine doğru en azından ataklar ön planda olabilir. Buradan ilk etapta bir kripto paralara değinelim. Sonrasında enerji gruplarıyla devam etmeye çalışalım. Dediğim gibi az önce Binance'ın yaptığı açıklamalarla birlikte Rus yatırımcılarına en azından yasakların gelmeyeceğini duyurdu. Rusya keza kripto paralarla ilgili düzenlemelerimiz ciddi anlamda devam ediyor. Muhtemelen El Salvador ve Ukrayna'dan sonra 3. ülke olma yönünde ilerliyor. Bu aslında ciddi bir adım. Değerli metaller biraz daha yatay seviyelere bağlandı. Batı endeksleri biraz daha ABD endeksleri başta olmak üzere pozitif tutunuyor. Rusya'nın hem içeride hem de dış tarafta olan sadece Rusya olarak düşünmeyelim. Sovyetlerin eski çoğu milletini sayabiliriz. Bu taraflara girişler, çok büyük girişler söz konusu. Keza Asya tarafındaki girişleri de hatırlamakta fayda var. Çin tarafının da kısmi de olsa yurt dışı ile birlikte desteklediğini görmekteyiz. Önemli bir trendimizin üzerine taşındık şu an. Bu trendin üzerinde kalıcılık devam ederse özellikle 43.000'li seviyelerin bir miktar daha üzerinde seyrediyoruz. 43.920 direncinin aşılması ve kalıcılık gelmesi durumunda 46.100 direncine doğru ataklar görme ihtimalimiz yüksek. Bu seviyelerin üzerinde tutunmaya başladığımızda o zaman ciddi anlamda Bitcoin tarafında artık Bir miktar daha pozitif rally'nin yaşanabileceğini söyleyebiliriz. Fakat parantez açalım. Dün de bahsettiğim gibi bu parantez nasıl olacak? Batı tarafının işte MicroStrategy'den tutun diğer büyük yatırımcılarına kadar devletin de elinde bulundurduğu, en azından devlete bağlı kurumların elinde bulundurduğu büyük yatırımlar söz konusu kripto paralarda. Sonuçta Batı bu değerli metallerde yayının başında bahsettiğim senaryoyu, altının, enerji grubunun çok ciddi düşüşleriyle birlikte Rusya'yı cezalandırmaya devam etme ihtimali kripto paralarda da var. Sonuçta Rus ve Rusya'yı savunan işte Çin diyebiliriz veya diğer yatırımcılar bundan faydalanmak isteyebilir. Küçük ve orta yatırımcılar. O yüzden canların yanmaması adına bu Batı'nın dediğim gibi o MicroStrategy'den tutun diğer büyük kurumlara fiyatları düşüreceksiniz baskısı yapar ise eğer geçenki seviyelere tekrar 36 binlere doğru, 36 bin 33 bin kanalına doğru düşüşler, hatta ve hatta 29 bin 24.100 kanalını da görme ihtimalimiz yüksek. Fakat bu en azından dünkü Rusya-Ukrayna görüşmesi en azından şimdilik bu pozitif hava devam ediyor. 46.100 48.160 seviyelerini kısa vadede takip edebiliriz. Bu seviyeler aşılamaz ise geri çekilmeler 40 binlere kadar olma ihtimali yüksek. Bir miktar bu pozitiflik en azından kripto paralara yarayabilir. Kripto para ve türevleri işte mining ve diğer firmalarla ve şirketlerle birlikte teknoloji tarafı Nasdaq tarafını da pozitif ayrıştırabilir. Enerji tarafına bakalım. Son bir yükselen trendimiz, hatta kanalımız söz konusu ham petrol tarafında. Geçen ki sert düşüşle birlikte bu kanalın tam anlamıyla kırılmadığını ve teyit gelmediğini görüyoruz zaten. Bu da zaten bizleri 90.04 seviyelerin 90'ların aşağısına kırabilseydik 88'lere doğru, 88-70'lere doğru bir miktar geri çekilmeler ön planda olabilirdi. Şimdilik enerji grubunda yükselişler devam ediyor bugün itibariyle. Rusya'nın Putin tarafı ile ilgili açıklamalar gelmedi fakat Putin işte Batı'nın daha geri çekilmesi gerektiğini, biraz daha geri adım atmayan açıklamalar yapmaya çalışıyor. Hem dışişleri tarafından hem de haber servisleri tarafından, Rus haber servisleri tarafından. Bu da petrol tarafında tekrar endişelere sebep oldu. Arapların bir miktar daha OPEC'te ön plana çıkıp OPEC ve OPEC Plus'ta Batı tarafından gelen baskılara rağmen dediğim gibi Batı tarafı bu büyük bir şekilde değerli metal ve enerjilerin düşüşünün Rusya'ya yaramayacağını bildiği için buna sebep olabilir, bunu isteyebilir. Suudlardan bir açıklama geldi. En azından üretimi artırma yönünde ellerinden geleni yapacaklarını söylediler.
Bunun olmasına rağmen biraz daha Rusların ilerlemesi, askeri sevkiyatına ağır silahları da koyması enerji grubunda endişeye sebep vermeye devam ediyor. Bu da bu aşağı yönlü kırılamayan, yaklaşık olarak da yüzlü seviyelere tekrar ulaşması beklenen bu kanalın içinde bizleri devam ettirebilir. Rekorlara yaklaşacak olursak 94.24 direncini aşacak olursak 101.08'in ham petrol tarafında önü açılabilir. Sabah saatlerinde Brent tarafında 100 seviyelerini aştık. Tekrar bir 99'ların biraz üzerinde yer alıyoruz. 100 seviyelerinin üzerinde 146 direncinin üzerinde kalıcılık gelmesi durumunda, aşılması durumunda 102.79'a kadar Brent tarafında da yükselişler ön planda olabilir. Az önce bahsettiğim son zamanlardaki en ciddi anlamda buğday tarafı bizleri de ilgilendiriyor sonuçta. Bu üçlü tepe şimdilik aşılmış durumda. Bir miktar buradaki trende bakacak olursak buğday tarafı bizler için en azından Orta Doğu coğrafyası adına fazlasıyla önemli. 950'li seviyelerin biraz daha üzerinde fiyatlanmaya devam ediyoruz. Bir miktar bu trendi tekrar yakalayacak olursak yaklaşık olarak 925'lere doğru kar satışları gelme ihtimali yüksek. Kısmi de olsa buğday tarafı dünyanın ABD stokları, Rusya stokları veya Ukrayna ile birlikte sonuçta o tarafta askeri operasyonlar olduğu için üretimler aksayacaktır. Üretimler aksamaya devam ettikçe Türkiye'nin de çok büyük bir Ukrayna ve Rusya'nın %90'lık bir buğday ithalatımıza tekabül ettiğini düşünürsek Türkiye'nin canını yakmaya devam edecektir. Hatta yaklaşık 900'lerin daha gelmeden 800'lü seviyelerde bir küsur ay önce tekrar ülke adına en azından vatandaşlık adına un depolamakta fayda olabileceğini nüktedan bir dille anlatmaya çalışmıştım. Bu seviyelerin tekrar aşılabileceğini, 925'lere gerileme olsa bile buğdayın önünün çok çok fazla açık olduğunu unutmamakta fayda var. Bu da tarım emtiyası grubunda en azından bizi de ilgilendirdiği için dünya ile birlikte Türkiye adına iyi olmayan gelişmelerden, dünya adına da iyi olmayan gelişmelerden biri diye söyleyebiliriz. Şimdilik tarım emtiyası da buğday başta olmak üzere yükselişler, bir miktar kar satışları ile birlikte 20-30 dolarlık düşüşler olabilir. 925'li seviyelerin aşağısına taşınırsak muhtemelen 880'lere 70'lere kadar gerileme tekrar olabilir. Fakat bu gerileme savaşın uzamasıyla birlikte dünyaya buğday fiyatlarının 1000 küsur dolarları çok çok fazla hızlı bir şekilde aşabileceğini hatırlatmakta da fayda var. Keza Birleşmiş Milletlerin de bu konuda belli açıklamaları söz konusu. ABD'nin stoğunu biliyoruz zaten. Rusya'nın kendi stoklarını biliyoruz ki bunu Rusya birkaç zamandır yapıyor. Birkaç yıldır yapıyor, en azından stoklarını korumaya çalışıyor. Kırım ilhakından sonra 2-3 senedir Rusya'nın buğday stoklarında artış var. ABD tarafında da keza öyle. Kendilerini biraz daha kurtarıyorlar fakat dünya bundan çekebilir. Genel itibariyle yiyecek ve içecek tarım emtia grubundaki rekor seviyelerimiz 2011'deki rekor seviyelerimize çok çok yakınız. Muhtemelen bu rekor seviyeler bir miktar daha tırmanışa devam etme potansiyelinde diye söyleyelim. Halihazırda 135 tarafındayız. Önümüzdeki süreçte 2011 rekorları kırılabilir. Tarım emtiyasındaki yükseklik devam ettiği sürece enerji maliyetlerini de düşünürsek enflasyonun biraz daha en azından 2022 ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrekte tırmanışını devam ettirme potansiyeli var. ABD düğmeye basmazsa, enerji grubunu petrolü 10-15-20 dolar netkesi düşürmezse LNG sevkiyatlarıyla birlikte biraz daha stoklarından en azından tarım stoklarına el atmaz ise, ki bu Rusya'nın da işine gelmeyecek zaten. Bu ihtimali, senaryoyu unutmamakta fayda var. Altın tarafına da değindik. Tekrar bir miktar pariteye bakalım. Lagarde'ın açıklamaları olacak. Lagarde muhtemelen enerji sıkıntılarına değinecektir. Yaptırımlarla ilgili zaten yekpare olmaya başladı. Batı tarafında belli hareketlenmelerin, hatta yıllardır 40 küsür senedir Türkiye'yi kapılarında bekletip muhtemelen özel bir kararnameyle, yasayla birlikte Ukrayna'ya alma süreci bile olabilir. En azından destekleyen belli Batı ülkeleri veya bürokratlar, hükümet görevlileri var. Zelenski bunu resmi olarak talep etti dün itibariyle. Değişik gelişmeler olabilir. Batı en azından SWIFT'le birlikte ve hem hükümet hem de büyük kuruluşlarla birlikte Rusya'ya yaptırımlarını devam ediyor. Bu gelişmelerin yanı sıra büyük ihtimalle Lagarde önümüzdeki Mart ayı itibariyle Fed'in artık kısmi de olsa 25 baz puanlık bir Fed yükselişini, faiz yükselişini baz alabiliriz. Muhtemelen Mart ayı itibariyle de varlık alımlarını işte daha öncesindeki Reuters'ın düzenlediği bir ankette Ağustos ayına kadar bitireceklerini ECB yetkilileri söylemişti. İlk etapta varlık alımlarına değinecektir. Muhtemelen faizi 2023'e kadar düşünmeyeceklerini söyleyebilir ki geçen haftaki açıklamalarda bunlar söz konusuydu. O yüzden şimdilik bugün itibariyle dolar bir miktar küresel anlamda dünkü görüşmelerden sonra zayıf. Dolar endeksi 1.12'lerin üzerine çıktık. Dün de bahsetmiştim, 1.11.76 direnci aşılması durumunda bir miktar daha en azından 1.12.32'ye kadar, 1.12.32.74 kanalına kadar Rahatlık, doların vermiş olduğu bu zayıflıktan faydalanma Euro tarafında görülebilir. Fakat faize değinmez ise dolar bugünlük şimdilik bir miktar daha zayıf seyrediyor. Fakat öğle sonrasında imalat verileri, imalat PMI'leri fazlasıyla önemli. Endüstriyel toparlanma batıda hem ABD'de hem de batıda devam ediyor. Bu da bir miktar destekleyebilir. 1.12.32 direncini aşamaz isek Lagarde'da bir miktar daha güvercin bir konuşma tarzına bürünürse tekrardan bir 1.11.76 desteğine doğru çekilme olması da ihtimal dahilinde. Türk lirasına da kısaca bir bakalım. GDP'miz beklenti üzeri %9.1 ile gerçekleşti. Önemli. G20 ülkelerinde pozitif ayrışmaya devam ediyoruz. Ülkeye yansımasını da temennilerle birlikte umarız bunları da görürüz. Fakat 13 küresel anlamdaki risklerden en azından 13.93 direncine doğru tekrar yükseliş söz konusu. Bu direnç önemli. 14 seviyeleri fazla önemli. Aşılmaz ise 13.60'lara 13.59'lara doğru çekilmeler ön planda olacak gibi görünüyor. Fakat en azından hem Fibonacci'de 161.8'lik hem de 14.24.43 kanalı fazlasıyla önemli. Bu seviyeler arasında tutunabilirsek en azından bu jeopolitik riskleri biraz daha azalması bizler için iyi olabilir. Hem Batı bastıracak hem de Rusya bastıracak. Umarız 2. Dünya Savaşı'ndan sonraki tarafsızlığımızı koruduğumuz görüntü burada da bizler için faydalı olabilir, koruyabilirsek. Enflasyon baskısı kısmi de olsa enerji gruplarındaki baskı Türk lirasını da etkilemeye tabii ki devam ediyor. Sürpriz bir faiz artırımı kararı gelmez ise veya swap anlaşmaları Katar'la veya Birleşik Arap Emirlikleri ile yaptık. Fakat riyal veya dinar olmaz ise dolar rezervleri biraz daha desteklenirse pozitiflik devam edebilir. Fakat enflasyon baskısı, jeopolitik riskler Türk lirasını da etkilemeye devam edebilir. Muhtemelen dünkü GDP'nin pozitif yansımasından sonra 13.93 direnci tekrar aşılması bizleri 14.24.43'e kadar getirme ihtimali yüksek. Enerji gruplarını aktarmaya çalıştık. Değerli metaller ve kripto paralara değindik Türk lirası ile birlikte. Euro tarafında Lagarde'ın konuşmaları ve Almanya tarafındaki en azından bugün gelebilecek pozitif veriler, PMI verileri önemli diye söyledik. Şimdilik atladığımız bir şey yok sanırım. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkta kalın.